Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Tom ve arkadaşları oynuyoruz. Evet, burada 9 yazıyor ve böyle üzgün bir tatlı kedicik var. Neden üzgünsün kedicik? 1000 tane alışveriş param var. Aa, kimin doğum günü? Aa, birinin doğum günüymüş. Çok tatlılar. Tamam. Bakalım. Tuvaletin mi geldi? Gel bakalım. Girin. Yemeği acıktın mı? Yemek mi istiyorsun? Hadi birlikte oturun o zaman. Siz gelin. Siz yemeğiniz, siz tuvaletiniz varmış sizin. Siz sofraya oturun bakalım. Onlar da tuvaletini yapsın, geliyorlar. Onlar gelene kadar... <laughs> Senin burada ne işin var? Onlar gelene kadar bir kıyafetlerinize bakalım. Böyle süper kahraman kıyafeti var. Bence bu parti şapkasını tak ve... Aa, bunlar kilitliymiş. Ve ne yap biliyor musun? Bunu giy. Bunu giy. Çok yakıştı. Sen ne yap biliyor musun? Sen de bunu... Aa, sende bu yok. Tamam. Şimdi anladım. Sen de bunu giy ve... Bunu giy. Çok yakıştı. Sen gel o ara banyo yap. Hadi gel. Gel. Banyo yapmayacak mısın? Tuvaletin geliyor çünkü. Git bakalım. Al sen de git. Gel bakalım. Sen de yerleri süpür. Acıktınız mı? Gelin bakalım. Gelin. Diğerleri de gelsin böyle. O ara alışverişe gidelim. Alışverişe gidiyoruz. Şuraya gidelim. Evet. Önce paket çıktı. Kutudan da para. Bu alışveriş paketinden de 4 tane ekmek çıktı. Tamam tamam. Size şimdi açıyorum kutuları. Bir tane daha paket çıktı. Çevirelim. Çevirelim ve bir taneyi açalım. Hangisi açılırsa 3 tane muz kazandık. Seviniyor musunuz? Açalım bence bunları. Açalım.
Aa, burada bir tane arkadaşımız var. Bu karttan bizde yoktu. Burada bir salıncak var ama bu karttan zaten bizde vardı. Bu karttan da böyle bulutlu karttan da vardı bizde. Diğer paketi açalım. İçinden. Aa, bu karttan bizde vardı ama çok tatlı bir kart. Bu karttan Angela'nın fotoğrafından bizde de vardı. Bu evden de bizde vardı. Şimdi bunları yapıştıralım. Ve nereye yapıştırıyoruz? Bize bir gösteriş, bize bir hediye verecekmiş. Bundan kazandık. Artı 2 tane alışveriş parası kazandık. Gelin bakalım. Bakın buradaki şeyleri de açalım. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi eve gidebiliriz. Ama yemek yemediniz. Gelin yemek yiyin. Gelin bakalım diğer arkadaşlarımıza bakalım. Herkes gelsin, herkes. Yemek yiyeceğiz sizlerle birlikte. Gelin bakalım. İlk sen de.
Nam nam.
Sana da. Sen de ye bakalım. Başka ne yemeğimiz varmış? Hep aynı şeyi de yemeyelim. Al bakalım bu buzlu muzlu meyveli yemeği. Beğendin mi? Al bir tane daha ye. Aa, gitti. O zaman Tom yesin. 16 tane muzumuz var. Muzu kim yemek ister? Sen ye bakalım. Sen de ye. Patates kızartması da yiyin ama çok yemeyin. Avokado yiyin. Avokado. Alın bakalım. Yiyin yiyin, afiyet olsun. Aa, yeni kişiler geliyor. Bakalım. Seni hemen doyuracağız. Tüm ekmekleri sana. Afiyet olsun ama çok yeme. Sen ye bakalım. Ye bakalım. Ye bakalım. Ye bakalım. Yesene. Bakın çok tatlı bir içecek yaptık. Patates kızartması ile bir şey birleştirdik. Bunu kim yemek ister? Nasıl? Beğenmedin. Niye beğenmedin? O kadar güzel yapmıştım. Neyse, afiyet olsun. Hadi havuza gidelim. Birazcık havuzda oyun oynayalım. Oyuncuları bekliyoruz. Dız dız dız. Umarım biz kazanırız. Koş koş koş, al al bakalım. Alın bakalım size. Alın bakalım size.
Umarım yenilmeyiz. Umarım kazanırız. Aa, elendik. Olsun, tekrar oynarız. Tekrar oynayalım. Tekrar oynuyoruz. Acaba bu sefer kazanabilecek miyiz? Hadi bakalım. Umarım kazanırız. 6 kişi arasında sadece bir tane birinci oluyor. Gel bakalım buraya. Aa, 2 kişi birden eledik. <laughs> Ve bir kişi de bizi eledi. Çok yaklaşmıştık. Azıcık kalmıştı. Azıcık. Azıcık. Olsun. Eve gidelim ama artık. Bir dahaki sefer umarım kazanırız. Hadi gelin bakalım. Hadi oynayalım. Su balonu oynuyoruz. At hemen birini at. Birini at, birini at. Aferin. Hadi bakalım kim kaybedecek, kimler kazanacak? Birini atın, birini. Aa, sen de patladı tavşancık. Hadi atın birini, atın, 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 atın. Atın, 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 hadi birbirinize atın. Acaba kimde patlayacak? Merak ediyorum. Çok hızlı atıyorsunuz, yavaş. Patlayacak, birini at, birini at. Angela birini at. Angela birini atmıyor mu? Onda patlayacak. Aa, yine tavşan da patladı. Bu da köpekçik de patladı. Tamamdır, çok güzeldi. Evet. Bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.